Evet, herkese merhabalar. Yanımda Türkiye otuz üçüncüsü Deniz Kutucuoğlu.
Merhaba.
Teşekkürler. Ve ortamızda da Pekmez. Müthiş yaratıcı bir isim. Gördüğünüz gibi sahipleri Pekmez ismini koymuşlar. Niye bunu da çıkartıyoruz söyleyelim. Kendilerini bahçesinde çekim yaptığımız için ya Pekmez'i çıkartıyoruz ya kendilerini gösteriyoruz. Yok böyle bir ortam. <laughs> Evet, neyse konumuza gidelim hocam. otuz üçüncü oldun ve şu anda nerede okuyorsun hocam?
Şu an Koç Üniversitesi'nde okuyorum, tıp okuyorum.
Tıp okuyorsun. İşte bugün Deniz'le Koç Üniversitesi'nden bahsedeceğiz. Koç Üniversitesi'nde zenginler var mı? Ukala tipler var mı? Neden gittin otuz üçüncü olduğunda Koç Üniversitesi'ni seçtin gibi tüm aklınıza gelebilecek soruları soracağız. Hazırsanız başlayalım. Evet. Tekrardan hoş geldin hocam.
Hoş buldum.
Şimdi mikrofonu ben Deniz'in oraya takacağım. Maalesef tek mikrofon getirmişim ama. İlk sorum şu. Neden gittin Koç tercih ettin hocam?
Ee, tabii böyle bir derece yaptıktan sonra yüksek ihtimal, çok yüksek ihtimalle istediğiniz her yere girebiliyorsunuz ve sizi her yerden arıyorlar, şey yapıyorlar ve hiç görmemişsiniz.
Evet.
Duyduğunuz belki genelde Cerrahpaşa, Hacettepe gibi şeyler oluyor tıp düşünüyorsanız ve böyle seçeneklerle sonradan tanışıyorsunuz.
Hı.
İşte pek çok üniversite var, kimisi iyi burs öneriyor, yurtları çok iyi, kimisinin hocaları daha iyi ve hepsinin kendince dezavantajları var ve değerlendirme süreci e, bayağı zor oluyor yani.
Evet. Koç'un ne avantajı vardı abi?
Koç'un ne avantajı var? Öncelikle ben açtım. Dedim ki benim öncelikli hedeflerim şunlar. Excel tablosunu açtım.
Hı.
Önce hocalara bakacağım dedim.
Tamam.
Sonra işte yurduna, yemeğine, imkanlarına bakacağım dedim.
Tamam.
Sonra dedim bursuna bakarım dedim. Ha, bu herkes için değişebilir. Bu değişiyorsa tercihler de değişebilir. Benim kriterim bu olduğu için önce açtım.
Evet.
Her hocanın şeyi var zaten, yazıyor.
Hocalara baktım. O zaman Osman Gazi tercih etmen gerekiyordu canım ya. Ben varım orada.
Ya işte doğru valla.
Niye tercih etmedin Osman Gazi?
<laughs> Tıpta olmadığın için işte. Tıpta olsan yüzde yüz zaten.
Ya tamam. Tamam, hadi devam et. Tamam, sevdim cevabı.
<laughs>
<laughs> Tamam, baktın hocalar abi. Cerrahpaşa'nın hocaları da çok iyi.
Cerrahpaşa'nın hocaları çok iyi ama zaten Koç'un hocaları da Cerrahpaşa Hacettepe'den e, yani oluşma diyebilirim.
Tamam.
İşte Koç, Cerrahpaşa'nın hocaları çok iyi, Hacettepe'nin çok iyi ama Koç hem imkanları bir araya koymuş hem de bu hocaları bir araya koymuş.
Evet.
O açıdan çok mantıklı duruyor. Hocaların e, en önemli şeyi zaten özellikle tıp gibi alanlarda araştırma düşünüyorsanız e, size referans yapabilmesi, ilişki, kurabileceğiniz ilişkiler, e, bunlar çok önemli.
Hı.
Hocalara baktığım zaman hepsinin yurt dışında bir ilişkisi var, bir doktorası var, başka bir hocayı tanıyor, bir programda yer almış.
Hı.
E, ilgilendiğim alanlardaki hocalar iyi. E, dolayısıyla dedim ki benim burada bir akademik kariyer inşa etmem daha kolay. Tabii ki hepsinde mümkün ama burada referanslarla daha kolay bir yere gelebilirim dedim.
Peki sana bir para ver, veriyorum şu anda Koç Üniversitesi. Ya şu tişörtü bizim kanala giyip gelmen için bir para verildi mi acaba?
Veriyor. Yani <laughs> yok.
<laughs> Merak ediyorum da bize de ver yani. <laughs> He?
<laughs> Bunu tıp diye giydik ya.
İyi yaptın Koç'u.
Şu an Koç Üniversitesi'ne gitseniz bu yeni çıktı.
Bak ben Kolombiya, ben de Osman Gazi giymeyi biliyorum. Niye Koç'u giyip geldim?
Yani tıp fakültesindeki herkes şu an bunu giyiyor ya.
Dekandan alacağım parayı. Peki bir şey diyeceğim. Ee, sana ne kadar verdiler? Şimdi otuz üçüncüsün. Para vermeden almamıştır Koç sana.
Ee, Koç'un şöyle bir şey yok. Doğrudan demiyor. Tam burslu öğrenciye ben cep harçlığı veriyorum veya işte şunu veriyorum, yurdu veriyorum, yemeği veriyorum demiyor.
Hı.
KUDEP denilen bir program var.
Tamam.
KUDEP denilen bir program, siz tam burslu olsanız bile hangi bölümde olursa olsun Sizi bir şeye tabi tutuyor.
Hı.
İşte e, bir mali durumunuzu kontrol etmek için işte Findeks raporudur, sahipliklerdir, böyle belgeler yüklüyorsunuz.
Ha.
Yani yine bir değerlendirme var.
Aa tamam.
Evet, bu değerlendirmeden e, işte burs almanız için illa çok çok maddi durumunuzun kötü olması gerekmiyor. Yine veriyorlar ama böyle bir durum var. Yani bu da e, şunu sağlamak için güya işte adam çok zenginse ve başarılı olduysa burs ona gideceğine başka çocuklara gitsin gibi bir durum var ama e, bana ilk başvurduğumda yemekli yurt çıktı.
Ha, o kadar başarılı olmayan ama
Zaten yurtlar bayağı pahalı, yurt çıkmasa biraz zor duruyordu.
yurt tek kişilik mi kalıyorsun, iki kişi mi?
E, KUDEB e, kapsamında üç kişilikte en en fazla üç kişilik oda oluyor. dört kişilik, beş kişilik. Yani tek kişilik ve iki kişilik odalar olsa da iki kişilik yok o şeyden dolayı işte.
Hmm. Hmm, anladım.
Yeni yönetmelikten dolayı ama tek kişilik odalar parasını ödemek zorundasınız.
Ha.
Etraftaki evler kadardır zaten.
Peki yaklaşık sana ne kadar veriyorlar? Öğrenme şansımız var mı? Ne alıyorsun sen şu anda? Bursuydu, mursuydu.
Ee, yemek cep harçlığına tabi. Onu yeni vermeye başladılar. Son birkaç hareketler falan oldu işte.
Tamam.
Onu yeniden verdiler.
Ali Koç'a seslenelim buradan, versinler abi.
Cep
Çok para var.
verdiler ya.
Ne kadar veriyor aylık?
Öğrenci hareketleri oldu. Cep harçlığı aylık iki bin yüz lira. Ee,
Koç'ta nasıl bir öğrenci hareketi olacak merak ediyorum.
oldu ya.
<laughs> Koç'ta yani böyle bir...
Vallahi bir hareketlenmeler, bir şeyler böyle.
<laughs> Tabii bu koçu da böyle aşağı özür diliyorum. <laughs> Affedin beni ama.
Öyle rektörün önünde böyle bir.
<laughs> Hani ne kadar veriyorlar şu anda?
<laughs> ee, yani yurdu yirmi sekiz yirmi dokuz bin, tabii o değişmiştir. Yani onu karşılıyorlar, yurt karşılıyorlar.
Tamam, bu yıllık yurdun karşı.
Bu yurdu karşılıyor.
Cebine bir harçlık.
Cep harçlığı iki bin yüz lira.
Çok iyi.
Ee, sekiz ay, dokuz aylık.
Başka?
Ee, bunu ya yaz için vermiyor.
Ha, her zaman on iki ayda.
Bunun dışında kitap bursu var ama kitap bursu sınırlı kitap bursu olarak geçiyor. Bu da şu demek, yani e, okulun kendi kitabı var. Gidip her istediğim kitabı alamıyorum.
Hı hı.
Hocanın müfredatı zorunlu olarak yüklemesi lazım. Ben bu kitapları alabiliyorum.
Ha, anladım.
Yani öyle her yere harcamıyorum.
Bir de devletten bir burs alıyorsun derece yaptığın için galiba.
Devletten ilk yüz burs alıyorum, Başbakanlık bursu. O da iki bin beş yüz lira.
Hı. Aslında ilk yüze giren bir adam hani bildiğin bir asgari ücret kadar alabiliyor.
Ya evet ama şöyle bir şey var işte, devlet okuluna gittiğinizde yemekler çok daha ucuz oluyor. Tabii şimdi bir tabldota yirmi lira verince işte e, o biraz dengeleniyor.
Ha. Aa, koç da ha.
İşte her şeyin bir dikeni de var.
Anladım. Şimdi şunu da açık açık konuşmak gerek yani. Herkes merak ediyor sonuçta. Koç öyle ya da böyle bir vakıf üniversitesi ve kalburüstü ailenin çocukları gidiyor.
Hı hı.
Özellikle burssuz kısma hani en yüksek üniversiteden, en yüksek paralı üniversiteden bir tanesi. E, etrafında hani böyle ukala falan zengin çocuk tipleri yok mu?
Ee, öncelikle onlar her yerde var. Ama bu Koç'ta daha fazla mı? Hani böyle bir oluşum var mı? Evet, bunu ben de tercih ederken e,
Bir şey demek istiyorum. Bizim Osman Gazi'de yok. Her yerde var diyorsun. Bizim Osman Gazi'de öyle <laughs> zengin çocukları yok hocam.
vallahi ben <laughs> öyle demiş bulundum. <laughs>
<laughs> Olmayan yerler olabilir gibi.
Ya evet, tam burslu oranı okulda çok fazla değil.
<laughs>
Kısıtlı sayıda öğrenci alıyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir program var Koç'ta.
Yarı burslu öğrencilerin bursunu tama, tam bursa tamamlıyor. Anadolu Bursiyeri programı. yüzde elli bursu örneğin tıpta kırk kişi giriyorsa bunun yarısı Anadolu Bursiyeri olarak tam bursuya tamamlandığı için okuldaki aslında burslu burssuz oranı birbirine çok yakın. yüzde elli yüzde elli gibi
Hmm. Hiç Ferrari falan görüyor musun kampüste?
arada.
<laughs>
Mustang çoğunlukta, Ferrari çok <laughs> görmesem de. Evet, o bir gerçek. Yani insan kendi içerisinde hissediyor. İnsanlar etrafta işte arabasıyla geliyor, ben shuttle bekliyorum orada falan. <laughs> Yani bunlar dışında böyle ekstra bir şey hissetmedim ben. Çünkü e, her yerden insanlar var. Zengin de olsa, fakir de olsa böyle bir denge var ve bunu kimse birbirine senin derecen ne? İşte sen ne kadar zenginsin yani. Böyle zaten sorulmaz da.
Hı hı.
Yani böyle yöneltmiyor ve tabii ki de o biri Sushiko'ya gitmek istiyor, biri şurada kuru fasulye pilav yiyelim diyor.
Aha.
Bazen anlaşılabiliyor bu farklar ama ben bunu doğrudan hissetmedim. Çünkü dediğim gibi böyle programlar sayesinde bu oran birbirine oldukça yakınlaştırılmış ve böyle insanlar da çok açık, açıkçası yani özellikle bir yoğunlaşma yok burada.
Peki konuyla ilgili yine şunu da sorayım açık açık. Şimdi abi sen otuz üçüncü olarak girdin. Yanındaki birisi burssuz olarak belki oraya ilk on binde, dokuz bin dokuz yüzüncü olarak girdi.
Hı hı.
E bu seni üzmüyor mu?
Tıp için öncelikle şöyle diyeyim, tam burssuz diye bir şey yok tıpta.
He?
Ya yüzde elli bursu var ya da burslusu var.
Tıbbını ara. Ha?
Tıp en kötü üç bin beş yüzler civarında kapatıyor Ege Üniversitesi civarlarında.
Hı.
Ama diğer bölümler için de doğru, ben bunu düşünmüştüm. Şimdi ben sınıfımda gireceğim, yanında da elli bininci adam var. Yani bunu düşündüm ve sonra çok dert olmadığını anladım. Aslında biraz daha güzel. Çünkü çok fazla rekabet oluyor. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'nde ilk üç yüzden seksen tane adam sığışmış aynı bölüme ve aşırı rekabet var. Aşırı yoruluyorsun.
Ya burada Koç'taki sınıf arkadaşlarına şöyle mi diyorsun? Onlar bana göre zeki değil mi? Onları her türlü geçiyorum mu?
Yok yok.
Buradan bir mesaj mı var?
<laughs> Daha ikinci sınıf değilim. Öyle bir sınıflaşma yok.
<laughs>
Çok iyi insanlar da var ve farklı alanlarda iyileşmiş insanlar da var. Adam çok iyi resim çiziyor. Yani herkesin çok iyi fizik, matematik çözdüğü, çok fazla ne bileyim ya kendime de koyuyorum burada bir etiketi.
Ha.
İneğin olduğu yerde çok güzel olmuyor. Farklı çeşitli insanlar olması da güzel oluyor.
Ya burada ben bu soruyu sorarken provokatif olmak için değil, şunu da bir gerçek. Hayatın gerçeği bu hocam. Hepimiz aynı şartlarda doğmadık. Doğduğumuz an itibariyle zaten farklılıklarla mücadele ediyoruz.
Evet.
Kimilerimiz kolejlerde büyüyüp gidebilir, özel dersler alırken. Kimi de hiç bu olanaklar olmayabiliyor. Orası hayatın bir gerçeğin yansıması.
Evet.
Yanınızda otuz bininci sizinle aynı sırada oturabilir. Ailesinin durumundan dolayı. Bu da bir gerçek hayatımızda.
Evet.
Dolayısıyla sadece bunlar anlaşılsın diye sormak istedim. Ee, peki hocam, Koç'u seçtiğin için ya şu, şu özelliği şöyle olsaydı daha iyi dediğin, hani Koç'ta şöyle olsaydı daha mutlu olurdum dediğin, eleştirmek istediğin, kariyerini orada yakmak istediğin, rektöre laf etmek istersin, konuş lütfen.
Vallahi <laughs> özellikle şu son bir ay öncesine kadar Koç'a geldiğimde eğitim güzel, işte hazırlıktaydım zaten, hayat güzel falan ama e, burs bir sıkıntı.
Hı.
Sonuçta ben duyuyorum etraftan işte Türkiye birincisi gitmiş, sponsorluk yapmış, şu yapmış, bu yapmış, işte şu okul bu kadar veriyor.
Tamam.
Zaten ben bunu kendi sıralamamda üçe koydum. Şimdi bundan şikayet etmem mantıksız olabilir ama oraya gittikten sonra fark ediyor insan. Bir yemeğe yirmi lira verince en şeyine bile, azına bile En kötü ihtimalle yirmi lira veriyorsun en iyi ihtimalle.
Hı. Hı hı.
E, insan bir sorgulamaya başlıyor. Ben bütün bursumu buraya yatırıyorum. E, birikim yapacağım. Belki ileride Ü S M L'ye gireceğim. Köşede para biriksin.
Hı hı.
E, böyle olunca insan bir sorgulamaya başlıyor. Acaba değdi mi?
Hmm.
İşte son aylarda böyle biraz protestolar falan olunca bir şey yaptılar ama biraz daha düşerse yemek fiyatları çok mutlu oluruz yani.
yirmi lira mı yemek şu anda öğrenciye?
yirmi lira ama işte okulun etrafında çeşitli, yani içinde çeşitli firmalar falan var. Bazen oradan yiyoruz. İşte bazen yemekhane çok iyi olmuyor yani.
Buradan Zeynep Gürhan Canlı Hoca olması gerekti. Şu anda rektör.
<chuckles> Evet, şu an o.
Bizim pazarlama alanındandır hocamız.
<chuckles> <chuckles> Yok, rektörümüze alakalı.
Ee, onu laf ettirmem. <laughs> Böyle şey, öğrenciyse haddini bil bak Zeynep hocamıza.
<chuckles>
<laughs> Anladığım kadar ama yemekler birazcık yüksekmiş öğrenci bütçesine göre.
Yüksek yani, yemekhaneyi düşündüğünüz zaman yüksek yani.
Hı hı. Peki olanaklar nasıl? Sana laptop falan veriyor mu Koç Üniversitesi? Ne?
Yok.
Onu da mı vermiyor?
Yok, vermiyor.
Ne veriyor size mesela yani?
Spor salonuna girebilirsin abicim diyor.
<laughs> Ha, Koç'un peki ya şunlar gerçekten çok iyi dediğin neyi var?
<chuckles>
Bize söyleyebileceğim burada.
Koç'un şunlar gerçekten çok iyi dediğim, eee, bölümler arası geçişim çok rahat. Yani ben Ege Üniversitesi'ndeki arkadaşımla da konuşuyorum, Muğla'dakiyle de konuşuyorum.
Hı hı.
Yani adamlar birinci sınıftan hemen tıp derslerini almaya başlıyor. Adam E K G'ye bakarken ben burada kendimi akademik writing konusunda geliştiriyorum mesela.
Hmm.
Yani bu bölümler arasılık çok hoşuma gidiyor. Çap yapmak, çift anadal bilmeyenler varsa, e, çok rahat yani ve hani, e, ama çok rahat.
O her yerde var ama.
Mesela bunu bir Cerrahpaşa'da yapmaya kalkıştığınızda işte G P A şu olacak da şu dersleri alacaksın da çok fazla o-
Siz, sizde çift anlamı yapmak için ortalama kaç istiyor? üç istiyor olması gerek.
e, yok iki nokta bir şeyler üzere.
Allah Allah.
Yine şey ama bunu yapmak çok daha rahat burada ve çok daha cesaretlendiriliyor bunu yapmak.
Hmm. Hmm. Galiba sizin, yanlışım yoksa Koç'ta da Sabancı'da da bir havuz ders şeyiniz var. İlk sınıflarda sizi direkt böyle alana yöneltmek yerine havuzdan aldırtıyor.
Evet, core program deniyor.
Sonra da alan değiştirmek isterseniz çok ders kaybı olmadan başka alana geçebiliyorsun.
Evet, özellikle mühendislik fakülteleri içerisindeki geçişlerde çok büyük şey sağlıyor bu.
Hı hı.
Core programlar deniyor zaten. Yani mesela tıpla çap yapılır mı? Tıp çok zor diyebilirsiniz.
Hı.
E, ki bu başka üniversitede yapan belki çok az ama Koç'ta tıpla e, medya ve görsel sanatlar çapı yapan birini görmek bile mümkün. Ben de ilk duyduğumda çok şaşırdım ama yapıyor insanlar.
Hı. Aa, ilginçmiş bu.
Evet.
Peki kampüs olanaklarınız nasıl? Kampüsünüz güzel mi? Ben hiç gelmedim Koç'a.
Kampüsümüz güzel. E, ulaşım sıkıntısı var bir tık ama metroya gittikten sonra her yere gidebiliyorsunuz yani.
Hı hı.
Metroya da yirmi otuz dakika. Yani ama yok yok şeyle otobüs var.
Yürüyerek mi yirmi otuz dakika metro?
Hacı Osman metrosuna.
Bir dakika dur. Metro direkt giriyor mu Koç'un kampüsüne?
Yok, girmiyor. Önce oradan otobüsle metroya, oradan metrodan istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Ha. Tamam, anladım.
Ulaşım bir sıkıntı. Orası bir gerçek.
Hı hı, anladım.
Ama işte ana kampüs, batı kampüs arası olsun shuttle'larımız var, şeylerimiz var. Spor olanakları iyi, havuz var, e, fitness var. Yani kullanıyorum hepsini, güzel oluyor.
Hı hı.
Bilgisayar laboratuvarları iyi.
Peki sen Koç'u tercih etmeden önce hangi üniversite arasında gidip geliyordun? Boğaziçi, Sabancı hangileri vardı kafanda?
<clears throat> E, Boğaziçi Sabancı yoktu çünkü ben tıp düşünüyordum. E, onlar da tıp diye ama şey
Evet, güzel. Benim böyle bozulmayacağım. Doğru sen. ODTÜ.
<chuckles> ODTÜ tıp hocam, ODTÜ tıp.
<laughs> ODTÜ tıp. <laughs> Ne, evet, nerelerle gidip geldin kafada?
E, Öncelikle dediğim gibi başta Cerrahpaşa, Hacettepe insanın aklına böyle bir direkt gelir. Zaten oralar daha mümkün gözüküyordu.
Evet.
Çünkü tam burslu bu üniversiteleri kazanmak için ilk yüz falan tamam.
Hmm.
Yani ilk bini belki hissediyor olabilirsiniz ama ilk yüz şans faktörü etkili, her şey etkili.
Tabii. Bir soru yanlış yaptım mı binlere düşersin.
Yani bu pek planlanan bir şey değil. Bu olursa çok güzel olur ama olmaya da bilir.
Hmm.
O yüzden ben ilk sonucumu gördüğümde buralarda olabilir demek ki şey yaptım. Araştırmaya başladım. İstanbul'a geldim. Acıbadem, Medipol Üniversitesi, işte Koç Üniversitesi, Cerrahpaşa'yı da gördüm. Yani hepsinin kendince iyi yanları vardı. Acıbadem yurtları çok iyiydi. Medipol'ün burs olanakları çok iyiydi.
Evet, Medipol bayağı bir katkı sunuyor rakamsal olarak.
Koç'tan zaten burslara bahsettim. Yani hepsinin kendince hocaları da iyi ama benim kriterlerimce Koç daha ön planda kaldı. Ama e, çok fazla e, kriter var. Bunları sağlıklı bir şekilde oturup düşünmek lazım.
Hı hı.
Yoksa insan bir an işte şurada çok para var, işte şurası Koç, yani işte adı var, şu var.
Hı.
Yani böyle şeylere hemen gelmemek lazım. Gerçekten ardı arkasında ise onu araştırmak lazım.
Anladım. Bu tişörtü sana bedava falan veriyorlar mı yoksa parayla mı aldın?
Hocam bu parayla aldık ama şimdi Koç'a gitseniz bu aylarda yeni çıktı bu. Tıp fakültesindeki herkes böyle birlikte gezer zaten.
Ha?
Bunu görürsünüz böyle iki kilometre öteden ayırırsınız.
Ha, bunu mu giyiyor? Gerçekten.
Herkes bunu giymiş, hocam tıp okuyorum kazandım diye.
Ha. Bir de bence burada şey de oluyor, bir dakika. Koç'tayız ama hani Trevor bölümde değil.
<laughs> Tıp yani tıp medicine ayrı çıkıyor.
Medicine ya. Bu ilk, ilk bine gire, girmiş adamlarız. elli bininci adam değiliz havası var burada.
Bir tane fizik okuyan arkadaş var zaten.
He.
Dedi sen bana satsana dedi. Biraz daha verdim işte arkadaşı, giy bari geri verirsin diye. Takılıyor etrafta.
Onlar alamıyor mu bunu?
Yok.
Nasıl ya?
Bunu KUSOM yani dekanlığın şeyinden geliyor. Öyle direkt store'unda satılmıyor bu.
Bak koçu görüyor musun? Güzel işler yapıyor. Akıllı yine. Ama size uygun fiyata satmış.
Aynen.
Tebrik ediyoruz koçu. Oradan da kazıklamamışlar. Abi çok teşekkür ediyorum. Ee, kırmadın. Ta aylar önce yayınladığımız videoda <laughs> hemen sonra bir kere daha şey yaptım. Aşağıda Deniz hocamızın da e, YouTube kanalının adresini koyacağım. Oradan da kendisi otuz üçüncü ile ilgili <laughs> fikirlerini paylaşıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Güzel içerikleri var bu arada.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Çekim bitmemiş miydi?
Ah, şimdi bitiyoruz Sema abla.
Nasıl olsa siliyorsun. Ben de şöyle konuşayım.
Tabii. Ge- gene geldin, hoş geldin. Mikrofonu doğru ama lütfen.
Evet doğru.
Ama sileceksin değil mi?
Sileceğim.
Çünkü bu beni şişman gösteriyor. Daha zayıf gösteriyor.
Sema ablamın da çok güzel yazıları var. Twitter'dan paylaşıyorum. Kimse oradan şey yapmıyor.
Sileceksin.
Sileceğim. Sema ablamın yazılarını da paylaşacağım. Aşağıdan takip edin lütfen.
Lütfen, lütfen. Benim
Serbestiyet nokta com orada. Ve
benimle haricen bir şey röportaj.
yapacağız, yapacağız. Tamam mı? Yapacağız.
Hani daha uygun kıyafetler giyerim ben.
Tamam. Şey, yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Bunları silelim.
Abi ailede böyle ünlü oldum. Vallahi herkes başına üşüşüyor.